Arkadaşlar bugün galatasaray ve kasımpaşa maçımız var. Baba kaç kaç biter diyorsun?
1-1 bitsin. İstiyorum.
İyi.
Puan farkı azalsın artık.
Şimdi ben söyleyeyim.
Söyle.
2-0 Galatasaray'ı yeneriz. Anne sen?
Yenilir. Çok güzel.
Tamam. Ben ne diyorum? Uzun zamandır galatasaray maçını çekmiyorduk. Biliyorsunuz ki maçlar bir süre durmuştu. Gaziantep ligden çekildiğinden dolayı otomatik olarak galatasaray 3 puan aldı. 2 tane hazırlık maçı yaptı. 2 tane hazırlık maçını da galibiyetle bitirdi. Ve bugün çok güzel bir maçla lige tekrardan ekranlara aslında geri dönüyoruz. Galatasaray'ın 1-0 kazanıp birinciliğini devam ettireceğini umuyorum. Icardi'yi ve diğer futbolcuları izlemeyi çok özledik diyorum. Güzel maç olsun diyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Çok mutlu oluruz.
Sayfamıza abone olmayı unutmayınız.
İlk düdük sesi geliyor.
Sizin beğenileriniz benim için çok önemli.
Mücadele başlıyor. Muslera.
Muslera sakatlanmıştı.
Trabzonspor maçında
O
Aynen.
sakatlanmıştı.
ara sırasında sakatlığı da iyileşti.
Son resmi maçında, lig maçında tedavinin ardından tekrar bugün kaleyi koruyor Fernando Muslera.
Şu an çok iyi. Galibiyetlik serimize bir tane daha ekleyeceğimize eminim.
İnşallah olmaz.
Siz de ikincilikte ikinci olmaya
Oliveira.
Bugün Galatasaray'ın puan kaybetmesini
devam.
Galatasaray'da Mertens.
bekliyoruz.
İnşallah.
Kasımpaşa geçen hafta güzel bir galibiyet aldı.
Visca sakatlıkları dolayısıyla maç kadrosunda değil.
Bu hafta beraberlik de olur.
Kasımpaşa'da da önemli eksikler var. Eysseric cezalı.
Kasımpaşa kazanırsa çok iyi olur.
Van Enoanes sakatlıkları
Daha çok
İnşallah puan
dolayısıyla
beklersin.
kaybederler.
maç kadrosunda değil.
İnşallah puan kaybederler.
Galatasaray siyah formayla çıktı.
Kasımpaşa atağa başlayacak. Şimdi ortaya doğru Fode Koita.
Ama inşallah kaybederler.
Sol kanada doğru döndü o bölgede.
Daha çok beklersiniz.
Çay.
Hadi yürü, yürü,
Belanızı versin ya.
Yunus'u var, gol pozisyonu.
yürü, yürü.
Ceza alanı içinde.
Ah be Icardi.
Tekrar Yunus'a gelmedi Icardi'nin pası. Kenan o bölgedeydi.
3 lira aynı topu kaptırıyorlar ya.
Ani atak şans arıyor Kasımpaşa.
Kendi ayağından topu veriyor ya.
Kasımpaşa çok acayip bir şekilde top kaptırıyor.
Cihan Tırpan. 5 oyuncuna çıktı. Konuk ekip Tırpan ortaladı.
Şu an kontra atak var ama
Ceza alanına doğru.
Hala kendi kalesine
Aa.
Kaleci Oliveira'dan
atacak.
Muslera alır ya onu, Muslera alır.
çok kritik bir hamle.
Vallahi çok kritik.
İşte direkt Muslera'ya attı topu.
Acaba
Yunus.
Haydi Cemom haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Van ve Sadık Kasımpaşa'nın gollerine imza atmıştı.
Billahi ya. Yatmaya gelmiş bunlar ha.
Hangi kim?
Kasımpaşalılar. Ne de olsa teknik direktörü Galatasaraylı.
Lucas Torreira.
Ne alaka ya?
Juan Mata.
Öyle.
Ya saçmalıyorsun, ne alaka onunla?
Oliveira. Juan Mata'nın önünden geçti.
Hadi yürü.
Hakem Oliveira'nın pozisyonunda faulü verdi.
Evet, Kasımpaşa Galatasaray'a faul yaptı. İtiraz etmedi bak.
Paşa'dan Kasımpaşa'nın ceza alanı içinde.
Ancak şimdi hayır canım.
Olur.
Hayır canım. Ne golü?
Gol olur mu?
Olur.
Kasımpaşalıyız.
Tek kişilik baraj
Allah Allah.
Na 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 na.
Kerem'den.
Öyle bir şey var mıydı ya?
Var.
Şarkı. Tırpan. Atalım tırpan atalım.
Kerem
Bana da
Icardi ne ara
transfer
atalım.
geldin oraya ya?
içeride. Orta geldi.
Ne Icardi dedim.
Kafayla dokunuş.
Nereden geldim? Kafayı vurdu ya.
Savunmasına yardımcı oldu. Mauro Icardi.
Reis her yerde.
Bunlar bence.
Gerçekleşmesi için topu dışarı gönderiyor Sacha Boey.
Aa, topu dışarı attı.
Milot Rashica sahada olacak.
Mata çıkıyor. Kim giriyormuş?
Rashica.
22. dakika.
Rashica.
26 numara Rashica.
Juan Mata.
Şu zamana kadar bir gol atmış olması lazım. 22. dakika.
Galatasaray da gol pozisyonu yakalayamadı.
Selçuk İnan bir kez daha görüntüye geldi.
Ya devamlı Kasımpaşa'nın alanında ama daha bir gol bulamadı.
Evet.
2011-2000 yeniden ceza alanına soğukkanlı bir hareketle kalecisine döndü Abdülkerim.
Ya Icardi 10 numara oynuyor. Bir o sağda bir o sağda.
Boş boş dolanıyor sahada ya.
İyi, boş boşmuş.
Torreira.
Şimdi penaltı olur.
Fesat. 30. dakika hala bir gol atmadı.
Torreira. Kerem.
Ne kadar kibar.
Mauro Icardi önüne alma çabasında sakladı topu.
Ah, hadi Icardi. Ay Icardi. Hadi Icardi.
Derinlemesine geçmedi. Bir elle müdahale işareti beklentisi Icardi'den.
Ya ya tutsana şu topu ya.
Oyun devam ediyor. Kerem.
Hadi Kerem. Hadi Kerem.
Pas Kerem'den içeriye.
Hadi Icardi neredesin?
Yunus. Icardi. Savunmayı geçme arayışı Galatasaray'ın. Açık vermeme çabası içinde Kasımpaşa.
Icardi. Hadi in artık ya. Atın şu golü.
Şutu yok Galatasaray'ın ya.
Rashica.
Galatasaray sanki böyle şey çıkmış.
Torreira yerde.
Ne diyorlar?
Faulü yapan Koita.
Maça çıkmadan önce alıştırma yapıyorlar ya. Ona çıkmış gibi bir tek paslaşıyorlar.
Torreira.
Galatasaray 178 pas. Kasımpaşa 40 pas.
Oliveira iyi kontrol edemiyor ama topu kaybetmedi.
Dakika 32. 32 dakikada 40 pas yapabilmiş Kasımpaşa.
Torreira. Abdülkerim.
Galatasaray'ın da 178.
Kerem. Tırpandan kurtulma çabasında bunu başardı. Şimdi döndü.
Hadi Icardi.
Hızlı Icardi.
Hadi vur.
Koştu ama yetişemeyeceğini anlayınca bıraktı.
Ya.
Yine desteğe geldi. Ceza alanına doğru mükemmel bir pas.
Hadi Icardi vur artık vur. Vur ya, niye yukarıdan atıyorsun?
Pozisyon.
Bu
Aa.
Icardi topu dışarı attı.
kaçıncı oldu ya?
Mauro Icardi.
Yok kaçıncı oldu bugün ya?
5 dakika arayla Kerem Icardi.
Tatil yaramış Icardi'ye.
Pas trafiği
Burak da alkış yapıyor ya. Nereye alkış yapıyorsun?
İlki offside'la sonlanmıştı.
İlk yarı bitti. Genelde
İlk yarı tamam.
ve ilk yarı bitti. Ağırlık olarak Galatasaray genelde paslaşmalarla bitirdi maçı. Kasımpaşa var mı yok mu belli değildi. Icardi çok güzel baskılı oynadı. Aslında genel olarak maçta bir entrika metrika hiçbir şey de yoktu.
45 dakika uzatmayla beraber 47 dakikada Kasımpaşa toplasanız 47 tane pas anca yapmıştır. Yani bu kadar beceriksiz bir takım ben görmedim. Hiçbir şey yok. Pas yok.
Evet.
Hücum yok. Defans yok. Kalecileri iki tane çok güzel gol kurtardı.
Evet.
Onun dışında yani Kasımpaşa sahada yok gibi bir şey. Toplu oynama oranı Galatasaray 75, Kasımpaşa 25.
O bile fazla.
Gerisini siz düşün.
Genel olarak hakem maçı da iyi yönetti.
İyi yönetti, evet.
Genel olarak.
Evet, güzel yönü.
İkinci yarıda görüşürüz.
Görüşmek üzere. İnşallah böyle biter.
Görüşmek üzere.
Hayır.
Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başlıyor.
Başlıyor. Hadi Galatasaray'ımdan güzel bir gol bekliyorum.
Galatasaray'ın yeni transferi oyuna girdi.
Evet ya. Onu izlemek heyecanlı olacak.
Zaniolo. Çok iyi futbolcu bence.
Evet.
İnşallah gol atamaz, asist yapamaz ve
Ne kadar fitne fücursun ya.
niye iyiliğini isteyeyim ki?
Fenerbahçeli olduğun için değil mi?
Yani.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi.
Abdülkerim.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Çizgisinde.
Değil.
Icardi, ne haber?
Dönemedi Adekugbe.
Görüşmeyeli.
Taç.
Babacığım, toplar
Ben şöyle alayım aslanımı.
Kerem.
<laughs> Torreira ikinci yarının başında sarı kart gördü.
Torreira sevgili seyirciler. Mikel Tırpan yerde kaldı.
Her zamanki gibi itiraz ediyor.
Yani şu Kasımpaşa'ya Galatasaray 3-4 tane gol atmış olması lazım.
Mamadou Fall hareketlenmişti. Muslera kaldı.
Şimdiye kadar atmış olması lazım.
Yani Galatasaray şu an yani paslaşmaktan başka şu an bir şey yapmıyor.
Zaniolo. Zaniolo gidiyor. Zaniolo verdi pasını Rashica. Rashica, Zaniolo gol pozisyonu.
Vur! Vur!
Zaniolo!
Vur! Hele şükür ya.
Zaniolo attı. 57.
Yeni oyuncumuz.
dakika. Oyuna girdi. İkinci yarıda Galatasaray formasıyla ilk golü, ilk maç, ilk resmi sınav.
Yeni oyuncumuz gol attı. Helal olsun sana ya. Vay be, ilk maç, ilk gol.
Baba dişim sallanıyor.
Hangisi?
Bu.
Hı?
Helal olsun ya Emre. Emre. Bırak tamam diyor. Sakin ol diyor.
İkinci yarıda Okan Buruk'un müdahalesiyle Yunus'un yerine oyuna girmişti Nicolo Zaniolo.
Attın gol diyor. Sakin ol diyor. Helal olsun ya.
Offside değilmiş. Yok yok.
Yok, hayır, offside yok. Hayır,
Icardi
128 gün
tertemiz.
atsaydı offside'dı.
sonra gol sevinci yaşıyor.
Tertemiz gol.
En son 3 Kasım'da geçen yıl Roma formasıyla UEFA Avrupa Ligi grup
Tertemiz gol. Hele şükür ya.
Tamam sallama aşkım.
maçında Ludogorets mücadelesinde gol atmıştı.
Hayır, dişim sallanıyor.
Ve Buruk'un gol sevinci.
Anne.
Zaniolo. Bunu ezberlemek biraz zor olacak. Galatasaray 1-0 Zaniolo. Yani yeni oyuncumuzla öne geçtik.
Yeni oyuncu.
En az 3 gol daha atar Galatasaray.
Oyun tekrar hareketlendi.
En az.
Zaniolo.
Ali Golizade İranlı oyuna girecek.
Bu takımı komple çıkart ya.
Hadergjonaj ile birlikte.
Yedek
Özellikle forvet hattını. Neydi? Tırpan var.
tıpa var bir tane.
Tırpan var. Bir tane de Hajradinovic var.
Kasımpaşa'da da ciddi değişiklikler var. Bakalım maçı hareketlendirecekler mi? Özellikle Kasımpaşa'yı.
İleri oyuncular çok kötü Kasımpaşa'nın.
Kart sınırındaydı Nelson.
Evet, koluna değmiş adamın. Ne olacak şimdi? Ha, ne olacak?
4 kart sınırında oyuncu vardı Galatasaray'da ve onlardan biriydi.
Yavrum kolu açık olursa penaltı olur. Açık.
Cezalı duruma düşüyor.
Evet bak açık.
Neresi açık?
Açık bak, açık vuruyor.
Pozisyonu gördük. Tekrar hatırladık.
Ya açık açıkken vuruyor.
Böyle mi değil?
Evet.
Böyleyken de.
Böyle değildi yani.
Penaltı ver.
Icardi'nin yerine.
Ve maçın 90 dakikası Icardi çıktı. Gomis girdi.
Mauro Icardi ilk yarıda özellikle zor bir pozisyonda sırtı kaleye dönükken kafa vuruşunu yapmış ve Günay maçın akılda işaret ediliyor.
Icardi'yi alkışlıyoruz. Değil mi hayatım?
9 dakika. O süre başladı.
9 dakika uzatma oynanacak.
Dedim mi? 9 dakika var.
Gomis.
Maçın son dakikaları saat hep genelde sakatlanmalarla geçti.
Rashica.
Galatasaray yere yatarak.
Gomis. Gomis ceza alanı
Tabii.
At lan bir tane Gomis be.
sokuldu. Gomis çaprazda.
Hadi Gomez.
Kapandı önü Djilobodji tarafından. Top oyunda Sacha Boey.
Çıkmadı, güzel.
Boey sıyrılma arayışında solda.
Gomis ortaya git, ortaya git Gomis.
Sıyrıldı. Yaptı ortayı.
Vur, vur, vurun, vurun.
Barış Alper indirdi. Kale pozisyonu Oliveira. Hareketlenmekte gecikti.
Hadi be.
Barış çevirdi. Adekum yakaladı Galatasaray. Gomis.
Hadi be Gomis.
Gomis, vur Gomis, vur, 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 vur.
Gomis gole gidiyor. Ceza çıktı. Gomis dışarı bayrak havada.
Nereye vurdun Gomis?
Offside. Bafetimbi Gomis.
Offside mi zaten Gomis?
Sakin ol lan.
Be. Gomis ya, ben Gomis'i gol atması çok isterim. Ah be.
Ve Barış Alper ceza alanı Barış Alper.
Gomis, Gomis lütfen. Ya Barış versene Gomis'e ya.
Geçemedi rakibini. Dönen top Oliveira.
Ya şu adama ben iyice sinir oldum ya.
Kart çıkacak.
Sizin oyuncu.
Kasımpaşalı, Kasımpaşalı'ya diyorum.
Ve evet sarı kart.
Tamam. Sizin oyuncu.
Zaniolo. Galatasaray'da ilk resmi maçında ilk gol, ilk sarı kart.
Zaniolo da ilk maçta hem gol attı hem sarı kart yedi.
90+4'te.
Ufak ufak onun da futbolunu görmeye başladık. Dakikaları, maçın son dakikaları. Galatasaray bir faul kullanacak.
Sergio Oliveira kullanma hazırlığında serbest vuruşu.
Gomis topu saklayarak çok güzel getirdi.
Da katıldı o mücadelenin içine.
Bence direkt şey atsın ya.
Oliveira.
Sağdan kaleye.
Gomis'i atsın direkt.
Oliveira geldi. Sert gönderdi. Dışarı gitti top.
Kaleyi bulamıyor Sergio Oliveira.
Sergio Oliveira. Sergio bugün 2 tane top kaçırdı.
Biri 9'a göre ama.
Gol!
Faul verdi.
Çok tehlikeli bir nokta.
Çok kritik bir yer.
Faul. Çok da kritik bir yer harbiden öyle.
Serbest vuruş Kasımpaşa lehine.
Aytaç'ı kullandırtmayın abi.
Son saniyelerde değerli seyirciler.
Ya ne gerek vardı? Ya Barış mı?
İşte yaşananlar.
Kimdi bu Barış? Ne gerek vardı?
Ali Golizade ara kaldı topun gerisinde sadece.
Aytaç vuruyor.
Galatasaraylı o adam ya.
Ne alaka ya?
Ciddi Galatasaraylı ya.
Galatasaray barajı yerini aldı.
Galatasaraylı deyip deyip duruyorsun.
Muslera.
Haydi Aytaç, haydi Aytaç, haydi.
Icardi.
<laughs> Oğlum seni hiç sevmiyorum.
Aytaç.
Babanı da sevmezdim.
Selçuk İnan kenarda son anlarda heyecanla yaşanacak.
Ama şu golü atarsan var ya sana karşı bir kanım ısınabilir.
Allah Allah.
Atilla Karaoğlan henüz Aytaç yerinde.
Hüzünde ve sevinçte 85 milyon hep birlikte.
Aytaç Kara. Yine o barajı. Aytaç vurdu, barajı geçemedi.
Aferin Aytaç sana. Aferin Aytaç. Bitir artık maçı.
Kasımpaşa oyuncular hakemin yanında bu pozisyondan sonra.
101. dakika bitir artık.
Muslera çıktı kalesinden. Çıktı.
Ay sakın Muslera.
Olmadı Fondurma.
Sakın Muslera.
Ah be!
Oh be.
Muslera'da kaldı.
Son anda tuttum Muslera. Bitir şu maçı.
Fernando Muslera. Hemen kullandı ileriye doğru Zaniolo.
Ay Muslera.
Bir yerini almaya çalışıyor.
Koş. Koş lan. Koş lan.
Kapattı o bölgeyi.
Bitti.
De.
Son anlar nefes kesti.
Bir galibiyet daha.
Hepsi anda Galatasaray kazandı.
Bir galibiyet daha.
Galatasaray 1, Kasımpaşa 0.
Nasıl bir seridir bu maşallah.
Sarı Kırmızılar böylece Süper Lig tarihine geçiyor.
Nazar değmesin inşallah.
14 maç üst üste galibiyet sevinci ve Beşiktaş'ın 1959-60 sezonundaki rekorunu
Galatasaray'ı buradan tebrik ediyorum. Galibiyet serisine bir tane daha ekledik. Maç tepki videolarına başladığımızdan beri Galatasaray'ımız bir tane bile file vermedi. Galibiyet serimize devam ediyoruz. Rekor üstüne rekor kırıyoruz. Maç yorumlarını alayım ikinci.
Nicolo Zaniolo. İlk maçında ilk golünü attı.
Evet.
Bence çok iyi bir oyuncu. Galatasaray iyi bir transfer yaptı.
Aynen.
Yoluna kayıpsız devam ediyor. Gene 9 puana çıktı puan farkı. Ama ben hayatımda izlediğim en kötü takımdı bu sezon Kasımpaşa.
Kasımpaşa.
Yani hiç futbolcuları futbol bilmiyor gibi. Ben gitsem daha iyi oynarım. Açık söyleyeyim. Bu arada Galatasaray ikinci yarıya başlarken oyuncu değişikliği yaptı. Zaniolo'yu alıp Yunus Akgün'ü çıkardı. Galatasaray'ın da 2 adet Türk futbolcu vardı. Yalnız Hatayspor'dan gelen Adekugbe yerli statüsünde oynadığı için tabi Hatayspor'dan geldiği için onu Şey yapanlar olabilir.
Öyle mi? Ya. Ha.
Yanlış yorumlayanlar olabilir. O konuda sıkıntı yok.
Icardi ile bizim yeni oyuncu kankiler, kanki. Icardi'nin pabucu dama etmesin.
14'te 14.
He? Evet ya.
Yani Galatasaray iyi oynayarak kazanmadı bence bu maçı.
Evet, bu Kasımpaşa'ya Galatasaray'ın 4-5 tane gol atması lazımdı. Sadece paslaştılar, sanki bir şey gibi hazırlık maçı yapıyormuş gibi sadece paslaştılar. Ona rağmen Galatasaray çok güzeldi. Ben Galatasaray'ıma güveniyorum. Bir lafım vardı. Lidere selam duracaksınız.
Pazartesi günü Fenerbahçe maçında görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ne güzel seviniyorlar ya. Şunlara bak Emre.